Türk parasının değeri oldukça düştüğü için gerçekten bin dolar adam bozmak istediği zaman yirmi yedi bin T L para alıyor. Bu yirmi yedi bin T L Türk parası da en fazla iki yüz olduğu için adam da iki yüzlük istiyor. Ama bizde de iki yüzlük olmadığı zaman üç deste para vermiş oluyoruz adama. Müşteri de bundan şikayet etmeye başladı. Yani yabancılar çok şikayet ettiler. Türk parasının bir şekilde değerinin artırılması için para basmaktan çok, yani iki yüzlükten beş yüzlük, binlik basmaktan ziyade bir an önce enflasyonu yenip eski paramızın tekrar korunması lazım. Değerini artırmamız lazım. Ama şu anki duruma göre gerçekten paraya ihtiyacı var. Yani beş yüzlük, binlik ihtiyaç var. Müşteriden sürekli papaz oluyoruz. Ya adam diyor ki bana bir tüm ver. Tüm vermiyorsa bazen parayı bozmadan çekip gidiyor. Biz bunların farkındayız. Ama gerçek anlamda dersen ben Türk parasının değerinin artmasına yanayım. Para basmaktan çok değerinin artmasına yanayım. Zaten en son Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan, Gaye Hanım'ın dediği gibi beş yüzlük basma niyetimiz yok. Kendilerini söyledi en son basın toplantısında. Öyle bir niyetten olmadığını söylediler. Ben de katılıyorum. Eğer basmazlarsa çok daha iyi olur. Yeter ki Türk parasının tekrar eski durumuna, eski değerine gelmesine yanayım.